Hatırlayacaksanız bir önceki videomuzda H doksan altı dört K Ultra H D cihazımızın kutu açılış videosunu yapmıştık. Şimdi televizyonumuza bağladık. İnceleme videosunu yapacağız. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi cihazımız yavaş yavaş açılıyor. Sizin de malumunuz cihaz ilk açılmaya başladığında açılması biraz uzun sürüyor. Ve ekranımız geldi gördüğünüz gibi. Bence gayet temiz, gayet güzel bir ekran var. Şöyle bakalım. Bu arada cihazımızın tam olarak ismi H doksan altı Mini dört K Ultra H D. Şöyle cihazımızı da gösterecek olursak. Şimdi dilerseniz kumandamızı elimize alalım. Bir pil takıp cihazımızı performansını ölçmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, kumandamıza pilimizi taktık. Şimdi cihazımızı test edelim. Gördüğünüz gibi şu an kumandamız çalışıyor, aktif. Şöyle televizyonda gösterecek olursak görüntüyü. Öncelikle bir uygulamaların menüsüne girelim. Gördüğünüz gibi burada AirPin Pro diye bir program var. Ne olduğunu bilmiyorum. Cihazla beraber yüklü geliyor bunlar. Dileyenler daha sonra kaldırabilirler. <coughs> Evet, Netflix yüklü burada. Görüyoruz. Şöyle açacak olursak OK diyoruz. Burada İngilizce bir yazı yazıyor. Gördüğünüz gibi Netflix'e girdiğimde Netflix'i açmadı. Sebebi internet bağlantısı yapmayı unuttum. Ayarlardan internet bağlantısını yapacak olursak sanırım bu sorunu çözmüş oluruz. Network diyoruz. Wi-Fi'yi açıyoruz buradan. Evet. Sanırım az sonra kullanılabilir ağlar gelecek. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Asus olarak. Asus'tan şifremizi giriyoruz buraya. İsterseniz ben videoyu burada durduruyorum. Sizi boşuna zaman kaybettirmemek adına şifreye girdikten sonra tekrar görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi internet şifremize girdik. Şu an bağlanıyor ve bağlantı başarılı ifadesi geldi. Bu arada cihaz, e, sıfır olduğu için arkadaşlar ben herhangi bir ayarlarını falan yapmadım. İsterseniz cihazın dilini de Türkçe'ye çevirelim. Şöyle geliyoruz. Zaten normal telefonlardaki gibi, tabletlerdeki gibi kullanım tamamıyla aynı. Language diyoruz. Hem böylelikle bakalım Türkçe dil desteği de sunuyor mu? Daha önce açtığımı belirtmiştim size ama Türkçe'ye getirmemiştim dili. Gördüğünüz gibi bir sürü dil var burada. Evet, Türkçeyi bulduk burada. Türkçe yaptıktan sonra cihazımız Türkçe'ye dönmüştür. Gördüğünüz gibi uygulamalar, ekran koruyucu, depolama ve sıfırlama. Dilerseniz şimdi deneyelim Netflix'e girmeyi. Az önce çünkü unutmuşuz internet bağlantısını yapmayı. Şöyle. <coughs> Netflix. Tamam diyelim. Sanırım bu Netflix hizmetine erişemedik. Lütfen daha sonra yeniden deneyin. Tire dört hatası veriyor. Sanırım bunun sebebi cihazın daha hiçbir kurulumu yapılmadı. Mail adresimiz girilmedi vesaire. Yüksek ihtimalle ondan dolayı. Yoksa herhangi bir sıkıntı yaşatacağını zannetmiyorum. Ayrıca şöyle YouTube'u da göstermek istiyorum ben size. YouTube'a girerken de belki birkaç bir şey isteyebilir bizden. Tabii biz oturum açmadan devam edeceğiz. Netflix'te de biliyorsunuz oturum açmanız gerekiyor. Mail hesabınızda e, biraz teferruatlı bir işlem süreci var Netflix'in. Şu an YouTube'a tıkladık. Açılmasını bekliyoruz. <coughs> Şöyle cihazımızı ben tekrar gösterecek olursam. H doksan altı Mini dört K Ultra H D cihazı. Ön tarafta gördüğünüz gibi saat göstergesi var. Evet, YouTube açıldı. Oturum aç diyor. Atla diyor. Ben uğraşmayacağım. Çünkü ben bu cihazı kullanmayacağım. Satacağım için atla diyoruz. Ve YouTube sayfası geliyor. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi ben e, herhangi bir video açmak isterdim ama telif yemek istemiyorum. Şöyle bir bakayım. Mesela şöyle bir çizgi film açayım. Sanırım bundan telif yemeyiz. Evet, şu an açılıyor. Açma süresine de buradan bakmış olursunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. YouTube'dan videoyu açıyor. dört K desteğini sun-, sunduğunu söylemiştim cihazın size. Dilerseniz dört K performansına bakalım. Şu meşhur dört K videolarına girip oradan sanırım, e, Costa Rica dört K Costa Rica videosunu isterseniz sizlerle beraber açalım. Destekleyip desteklemediğini görürüz. Bu arada, e, kumandanın sesini duyuyorsunuz. Bu şekilde bir kumandayla kullanmak sizi bayağı bir zorlar, uğraştırır. Yani eğer alacak olan arkadaşlar varsa bir tane, e, Air Mouse, hava mouse özellikli veya işte ses, Google Voice ses destekli bir kumanda alırlarsa daha kolay bir kullanım sağlamış olurlar kendileri için. Yoksa bu şekilde gördüğünüz gibi tek tek basmak zorundasınız. Bu arada kumandada, e, biraz ses yapıyor. Takır takır duyuyorsunuzdur siz de sesleri. Yani biraz rahatsız edici olabilir. Evet, şu meşhur Costa Rica videomuzu açalım sizlerle beraber. Bakalım nasıl bir performans göreceğiz. Evet. Cihazın zaten dört K desteklerini söylemiştik.
Bence görüntü gayet başarılı. Sonuçta e, alt seviye bir cihaz bu. Giriş seviyesi bir cihaz olarak nitelendirirsek düşük bütçeli insanlar için bence gayet yeterli. dört K gördüğünüz gibi görüntünün netliğini. Benim televizyonum bu arada dört K değil. Hatta benim televizyonum televizyon bile değil. Belki güleceğiniz ama normal bir monitör bu arkadaşlar. yirmi dört inçlik. Ben H D M I girişinden bunu televizyon olarak kullan-, kullanıyorum bu şekilde. İsterseniz bu videoyu kapatalım. Başka bir video mesela dört K Ultra H D dört K. Buna bakalım. Herhangi bir sıkıntı yaşatacak mı bize? Gördüğünüz gibi videoları açma süresi de gayet kısa bence. Tabii bu sizin internet hızınıza da bağlı. Ben de TürkNet'in otuz beş megabit V D S L destekli internetini kullanıyorum ve sıkıntı yaşamıyorum. Siz kalkıp da dört megabit ve işte sekiz megabit hızla bir internette bu cihazı kullanırsanız sizi biraz üzebilir açık konuşmak gerekirse. Gördüğünüz gibi bu, e, videoda da herhangi bir sıkıntı yok. Görüntünün netliğini görüyorsunuz. Gayet güzel, net bir görüntü. dört K. Şöyle bakacak olursak dört K. Evet, bu arada yanlış tuşa bastık kumandada ve çıktık. Neyse, sanırım dört K performansını görmüş oldunuz. Yukarıda internet bağlantısı, Wi-Fi'den bağlı olduğumu gösteren yeşil Wi-Fi işareti. Bu kablolu internet bağlantısı için. Ben şu an kablolu internet bağlantısı yapmadığım için gördüğünüz gibi herhangi bir, e, ibare yok orada. Bu U S B herhangi bir işte klavye için U S B alıcısı veya normal U S B alıcısı taktığınızda bu aktif hale gelecektir. Bu arada, e, şöyle mouse tikine bastığımızda gördüğünüz gibi altta bir yazı çıktı, mouse etkin diye. Şöyle getirip şurada bir temizleme, e, süpürge şeklinde işaret var. Buradan cihazımızı temizliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde temizlemiş olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani menü arası geçiş falan gayet hızlı, bir sıkıntı yok. Browser'ı var. Browser'ına bakacak olursak Google. Görüyorsunuz interneti açıyor. İşte kabul et deyip kullanım şartlarını kabul ediyoruz buradan. Normal telefonda, tablette yapabileceğiniz bütün işlemleri, hatta daha fazlasını bu cihazdan yapabiliyorsunuz. Özellikle bu koronavirüs, ee, evden dışarı çıkmanın yasak olduğu, yani yasak demeyeyim de sıkıntılı olduğu bu süreçte bence kesinlikle her eve böyle bir cihaz gerekli. Mesela işte bir arama yaptıracak olursak arkadaşlar, Bu arada farkındaysanız kumanda beni bayağı bir zorluyor. Çünkü bu tarz kumandayla kullanmak biraz sıkıntılı. Daha önce de söylemiştim. Air Mouse bir kumanda almak sizin için daha iyi. Mesela haberler çıktı. Bir haberlere göz atalım şöyle. Açma süresini görmüş oluruz hem. Haberler. Evet, son dakika gündem vesaire. Gördüğünüz gibi açma süreleri gayet kısa, hızlı yani hemen hemen telefondakine eşit. Tabi bu internet hızınızla da biraz alakalı. Eğer güzel bir internetiniz varsa sıkıntı yaşatmaz size. Tabi cihazın yabancısı olduğum için biraz kullanmakta zorluk çekiyorum şu an. Şu an tekrar mouse tuşunu aldım. Evet, şu an gördüğünüz gibi haberleri de evinizde ayaklarınızı uzatarak televizyonda rahatlıkla takip edebilirsiniz. Geri çıkalım buradan. <laughs> Tekrar diyorum, bu cihaz Amlogic e, işletim sistemli, pardon, Amlogic işlemcili cihazlara göre fiyatları biraz daha uygun. Rockchip otuz iki yirmi iki A işlemci kullanıyor cihaz. iki gigabayt RAM var, on altı gigabayt hafıza var. Düşük bütçeli için, tekrar tekrar söylüyorum, düşük bütçeli insanlar için bence gayet yeterli bir cihaz arkadaşlar. Kesinlikle yani dört yüz beş yüz lira verip de gidip pahalı cihazlar almanıza hiç gerek yok. Sonuçta bununla da aynı işlemleri yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli işte hesap makinesi, Play Store. Play Store'da hatta şöyle bir işaret var ama tekrar söylüyorum, yani ben bu cihaza herhangi bir kurulum yapmadım. Siz bunların kurulumlarını yaptıktan sonra bunlar değişecektir. Kendiniz dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz kendi zevkinize göre. Ben şu an sade, stabil haliyle cihazı size tanıtıyorum. Bir güncelleme kontrolü yaptırıyorum. Bakalım herhangi bir güncelleme var mı? Evet, gördüğünüz gibi sistem şu anda güncelledi. Herhangi bir güncelleme yokmuş. Cihazımız Android dokuz işletim sistemini kullanıyor. İsterseniz ben onu size ayarlar kısmından göstereyim. Belki arkadaşlar vardır merak eden. Acaba Android kaç kullanıyor? yedi mi sekiz mi vesaire diye. Onu da şöyle ayarlar kısmından gösterebilirsem. Sanırım neredeydi o? More Settings kısmında olabilir mi acaba? Görüyorsunuz aynı cep telefonu gibi, tablet gibi. Evet, telefon hakkında diyor. Gerçi telefon değil bu arkadaşlar da, yani telefon Şeklinde bir yükleme yapıldığı için evet. Bu arada burada H doksan altı Mini H sekiz olarak geçiyor. Cihazın modeli sanırım tam modeli bu. H doksan altı Mini H sekiz olarak aratırlarsa almak isteyen veya araştırmak isteyen arkadaşlar rahatlıkla bu cihaza ulaşabilirler. Android sürümü Android dokuz. Yani gayet güncel bir sürüm gördüğünüz gibi sizin de. Şöyle bir sistem güncellemesi diyecek olursak gördüğünüz gibi sistemimiz şu anda güncelliyor Android dokuz. Herhangi bir güncelleme gelmemiş. Bu arada cihaz firma herhangi bir güncelleme sunar mı sunmaz mı? Onun için de bir şey diyemem. Sonuçta yani düşük bütçeli insanlar için tasarlanmış bir cihaz. Android dokuzda zaten bu cihazı alan bir insan için bir üç sene beş sene rahatlıkla götürür. Sonuçta şu an kaç kişide Android on var ki? Tekrar menüsünü şöyle gösteriyorum. Ben yavaş yavaş sözlerimi nokta-, noktalamak istiyorum burada arkadaşlar. Yani kısa süreli bir, e, cihazla ilgili deneyim yaptım ben kendime. Deneyimledim cihazı. Beni tatmin etti açıkçası. Dediğim gibi düşük bütçeli insanlar rahatlıkla bu cihazı almayı düşünebilirler. Rahatlıkla işlerini görür. Mesela çocuklarınız için işte E B A T V, internetten ders, ders yapabilirler. YouTube'da film izleyebilirsiniz. Ondan sonra aplikasyonlardan Netflix'te işte gerekli kurulumları yaptıktan sonra Netflix'ini izleyebilirsiniz. Ama üstüne basa basa söylüyorum, Google D bir lisansı yok. dört K izleyemezsiniz Netflix'i. beş yüz seksen piksel H D kalitede izlersiniz. Bu benim için sıkıntı değil diyen arkadaşlar bence gözü kapalı cihazı alabilirler. Arkadaşlar şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Uzun süredir video paylaşmıyordum sizlerle ama maalesef biliyorsunuz bu koronavirüsü salgınından dolayı verdiğim siparişler bayağı bir geç geliyor. Bu da dediğim gibi otuz yedi otuz sekiz gün aldı gelmesi elime. Maalesef cihazlar geldikçe ben size yine cihazlarla ilgili, e, aktarım yapmayı sürdüreceğim. Şimdilik hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.